Merhaba, yapım ekleri konusuyla ilgili bir alıştırma yaptık. İkinci bir alıştırma daha hazırladım size. Bu da ilki gibi. Şimdi bakalım. Yine ekranda bir tablo görüyorsunuz. Tabloda yapım ekleri çeşitleri yazıyor ve sözcükler yazıyor. Sizden istediğim bu sözcükler hangi tür yapım eki almış tabloda işaretlemeniz. Videoyu burada durdurabilirsiniz. Yeni sözcüklerle tablomuz karşınızda. Videoyu tekrar durdurabilirsiniz. Yeni tablomuzda kopartmak, çaresizlik, alacaklı, utanç, sızdırmaz, sevdirmek ve saygı sözcüklerini inceleyeceksiniz. Yine videoyu durdurabilirsiniz. Bu videonun cevaplarını yarın yine başka bir video ile vereceğim. O güne kadar kendinize iyi bakın, mutlu kalın.